Saygıdeğer hemşehrilerim, bugün sizlere Kovancılar ilçemizde yapımı devam eden Elazığ Jandarma Özel Harekat Binası'ndan bahsetmek istiyorum. Modern eğitim ve güvenlik standartlarına uygun olarak inşa edilen bu merkez, şehrimizin huzur ve güvenliğine büyük katkı sağlayacaktır. Kıymetli hemşehrilerim, projemiz İl Özel İdaresi'nin kontrolünde büyük titizlikle yürütülmektedir. Operasyonel faaliyetlerin etkin bir şekilde yürütüleceği, modern teknolojilerle donatılmış Jandarma Özel Harekat Binası içerisinde birçok alanı da bulundurmaktadır. Bunlar arasında ilçemizde güvenlik hizmetlerinin daha etkin sunulmasını sağlayacak yeni bir ilçe jandarma hizmet binası, jandarma personelimizin fiziksel ve mental olarak kendilerini geliştirebilecekleri modern bir spor salonu, giriş çıkış kontrollerinin güvenli bir şekilde yapılacağı nizamiye binası, acil durumlarda ve operasyonlarda hızlı müdahale imkanı sağlayacak helikopter pistleri bulunacaktır. Şekilde de görüldüğü gibi bir nizamiye binamız, helikopter pistimiz, ilçe jandarma hizmet binamız, jandarma özel hareket hizmet binamız ve hemen arkasında da spor salonunu görüyoruz. Aynı zamanda projenin estetik ve fonksiyonel bir bütünlük içinde olması için yapılan çevre düzenleme ve peyzaj çalışmaları bulunmaktadır. Değerli hemşehrilerim, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde yer teslimi gerçekleştirilen bu kapsamlı proje yaklaşık dokuz bin metrekarelik bir inşaat alanını kapsamaktadır. Bugün itibariyle fiziksel gerçekleşme oranı yüzde kırkları aşmış durumdadır. İnşallah iki bin yirmi beş yılı içerisinde tamamlanarak hizmete girecektir. Kıymetli hemşehrilerim, bu projeyi hayata geçirmek için büyük bir emek ve özveri gösteren başta İçişleri Bakanlığımıza, İl Özel İdaremize, projede emeği geçen tüm çalışanlara ve destek veren herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bu önemli yatırımın Elazığ'ımıza hayırlı olmasını diliyor. Daha nice güzel projelerde buluşmak ümidiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.